Başka bir şeye ihtiyacınız var mı? Girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğu tarım ve çiftçiliğe verdiğimiz desteğin bir kısmı bu. beş baş ve altı büyükbaş hayvan olan çiftçilerimize, üreticilerimize süt, besi, süt ve besi yemi desteğinde bulunuyoruz. Vatandaşlarımızın her alanda olduğu gibi, her türlü şeyde olduğu gibi desteğe ihtiyacı var. Bir nebze hayvansal veya işte tarımsal faaliyetlerinde de bu destekleri vermeye devam edeceğiz. Sadece hayvan üreticisi değil, bu bütün alanlarda var. Tabii bu da bir kısmı. E, hayvancılıkla uğraşan da çok zor durumda. E, toprakla uğraşan da çok zor durumda. E, memur da çok zor durumda, işçisi de çok zor durumda. Onların hepsine de Aydın Büyükşehir Belediyesi olarak dokunuyoruz.
Bu pahalılıkta. Memnun kaldık. Böyle bir şey olması iyi bizim için. Her şey pahalı olunca biraz zorlanıyorsun. Yem fiyatları yüksek. <laughs> Bu bizi zorluyor. Ya biraz verişimize göre değişiyor ama yani bir çuvalı geçiyor olabilir. Hibe olarak aldığım yem. İki ay idare eder beni, rahatlatır. İki üç ay yem düşünmeyeceğiz. Bu da beni rahatlatacak, evet. Hayvancılık zor. İşte bu hayat pahalılığından, her şeyin pahalı olmasından gitgide bizi zorluyor. Valla şu an memnun kaldık. Özlem Çerçioğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Hayvancılık yapıyordum. Pahalılık dolayısıyla hakkından gelemedik. Şu anda üç hayvanım kaldı. Onun için bunu yem almaya geldik. Besi almak için üç çuval tüketiyorum. Süt vermek için üç çuval tüketiyorum. Yani üç çuvalın altına düştü mü verim elde etmiyoruz yani. Geçinemiyoruz yani biz. Bizim yan gelir olmayacak. Kimisi diyor emel aylığından geçinir. Biz emel aylığından da geçinemiyoruz. Yan gelirimiz var ki öyle geçiniyoruz. Yani zeytinimiz var, incirimiz var. Biz oradan yani kurtarıyoruz. Olmayacak.
Ben geçen sene gebe düve olarak almıştık bunları. Buzağlattık. Bu sene nasip olsa sütünü anca almaya başladık işte. Yem fiyatları pahalı. Biz destek almadığımız için zorlanıyoruz. Yem fiyatları yüksek. Bakacağız artık, eğer karşılamayacak olsa zarar da olacağız galiba bu gidişle. Sadece yem değil ki, bunun yanında e, samanı var, yoncası var. Bayağı var yani. Sabahleyin saat altı buçukta kalkıyorum. Tabii benim çocuklarım da var. Önce onları okula gönderip sonra hayvanların yanına geçiyorum. Hayvanların işini bitirince de saat dokuz dokuz buçuk oluyor zaten içeri girene kadar. Akşam yine beşte giriyoruz hayvanları sağmak için. Özlem Çerçioğlu hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Böyle desteklerinden ötürü teşekkür ederiz. Devamını bekliyoruz.
üç dört hayvanım var ya. üç inek, iki tane buzağı, beş hayvan. Son dönem zorlamaya başladı ya. Artık zorlanıyoruz. Evet, küçük üretici bence bitmek üzere. Her şey fiyatlar aldı başını. Yem, buğday, saman her şey çıktı yani. Hakkından gelemiyoruz. Şu an bu bizi en azından bir ay bir rahatladı yani. Bu ekonomik durumda. Şu an destek lazım yani. Desteksiz olmaz. Aydın Büyükşehir Belediyesi bu desteği verdi şu an. Özlem Başkan'a teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz destekler için.